Okey. Sen öldün kanka, kusura bakma. Ya. Arkadaşlar selam. Bugün aklımda kill rekorumuzu kırmak gibi bir düşünce var. Yapabilecek miyiz hiçbir fikrim yok ama gidişata göre yaşanılanları hep beraber zaten göreceğiz. Umarım istediğim gibi güzel bir maç geçer de umarım rekorumuzu kırarız. Bakalım ne olacak. Vur lan şunu. Elini koluna tüküreyim Sezer. Ben bazen şöyle kendi kendime konuşmayı çok seviyorum ya. Hani kendi kendine konuşanlar biraz sıkıntılı varlık <laughs> olabiliyor ama. Seviyorum ya, ne yapayım. Eğlencesi burada onun da. Oğlum iyi vurdun ha. Vallahi iyi vurdun kanka. Eline sağlık. 150 150 yedim. Gerçi 100 vurmuş yani. 100 iyi kanka. Biri geliyor bak. <laughs> Ya kanka ne yapıyorsun, gözünü seveyim. Bana vurmaya çalışsana öyle ağacın üstünde oturup bekleyeceğine. Normalde onu kullanırdı, kullanmam da. Oğlum öldüğün yere gelme gelme. Bak bu oyunda öldüğün yere çok iyi oynamıyorsan onun dışında gelmeyeceksin. Genelde ölen sen oluyorsun çünkü ya. Bak mesela bu da güvendi kendine, üstüme oynadı. Vurur muydu? Gerçi vururdu. Bu oyunda şey çok önemli arkadaşlar. Arkadaşlar burada çok kısa bir durduruyorum. Konudan konuya atlamışım. Burada asıl anlatmak istediğim olayı anlatmadan geçmişim. Demek istediğim olay movement. Fortnite'in kilit noktası aslında movement. Sıfır inşanın daha doğrusu. Adamla karşı karşıya kalınca kesinlikle durarak ateş etmeyin. Gerekiyorsa kayma yeteneğinizi kullanıp adamı şaşırtın. Bu benim videolarda çok kullandığım bir taktik, movement. Bunu fark etmiş olabilirsiniz. Sadece bunu anlatmak istemiştim burada. Şimdi videoya devam edelim. Allah, bu değil, bu değil, bu çok önemli değil. Yanlışlıkla space. Ya atma şunu artık. <laughs> Ya ben de zıplama tuşu scroll. Ben scroll'a bastığım zaman bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neyse. Scroll'a bas. Konuyu tutturmayacaksınız mı beni ya?
1 2 3 kere çevirdiğim için o an yastık varsa envanterimde yastığı otomatikman sallıyor. O yüzden çıldırıyorum ben de öyle olunca. Bunu bir sürü insan yaşıyor büyük ihtimal. Sadece ben değil yani. Ben gidiyorum ya. Oh, kanka bir dakika. Ben öldüreyim lan hepinizi. Solda bir. Ah be, bu gitmiş. Sen öldün kanka, kusura bakma da. Bir saniye. O köprüde o bir daha vardı. Oğlum <laughs> vursana bana. Klix. Allah düştük. Oh. Bir an gerçekten düştüğüm için şey sandım. Geliyorum. Ne düşündün mesela o an? Öldük sal hesabı değil mi? Büyük ihtimal öyle bir şey düşündü orada. Nasıl olsa öleceğim. Devam etmenin de bir anlamı yok dedi. Son bir kere dedi kim öldürüyor ona bakayım. Sonra geçmiş olsun. Palmiyenin tepesinde biri var. Neyse Circle'a doğru biz yavaştan yaklaşalım. Yavaştan değil. Circle yemek istemiyorum ya. Aslında Grappler bulabilirsek çok daha keyifli bir oyun geçebilir şu an. Neredesiniz? İçeridesiniz. Kanka. Bir daha geldi galiba. Ya bu mu bastı lan yoksa o jetpack'i? Hayır hayır hayır, bir daha var. Bir dakika, neyin var senin? Ben bu silahtan memnunum ya. Üste misin? Ben jetpack duymadım mı ya? Allah Allah. Duyduysam da yapacak bir şey yok artık. Gerçekten duyduğuma emin gibi bir şeyim de. Bilmiyorum. Oğlum ne göz var lan bende. Ah be.
O çalıda pusana pushlamam lazım benim. Burada bir yolunu kaybetmiş bir bot kardeşimiz var. Bu gerçek bot büyük ihtimalle. Oynamayı bilmeyen anlamına değil de bu gerçekten bot. Bu aralar Fortnite böyle Reload'da Star Wars sezonu geldiğinden beri bot koymaya başladı böyle. Ama tek tek tük geldiği sürece sorun yok ya. En azından aim'iniz böyle hep ısınmış olarak kalıyor. Biri uçuyor. Kanka planörüm bassın yerin dibine. Teşekkürler. Dur dur. Tamam, bu da bot mesela. Şurada fightlayanlar var. Onlar umarım bot değildir. Senin canın bayağı azaldı. 11 mermim var, yeter mi? Yeter de artar bile. Arkadan biri sıktı sanki ona. Çok iyi. Bu loot'unu almaya geldi. Mükemmel. Şurada biri var. Silah değişikliği mi yapsak ya? Yoksa bu iyi mi acaba? Emin de olamadım pek. Şunu alırız en azından. İyiyiz ya. Kalsın. Aha. <laughs> Ya bir vurmaya çalışsana ya. Bilmiyorum, o bot da olmayabilir. Olabilir. Şurada birini gördüm. Çalı dolu ama orada ya. Atamadık. Atamadık. Kanka bir yavaş be, aklımız gitti be. Bir canı kaldı. Ver şu Grappler'ı yenileyelim bir. Ben öldüreyim mi ya? Bir kill rekorumu kıralım. Kendi kill rekorumu kırmak istiyorum şu oyunda. Allah. Lan at şunu artık. 15 mermi. Bir yerden sniper yiyeceğim diye o kadar çok korkuyorum ki.
Ya var ya, headshot falan attım bir de büyük ihtimal. Helal olsun kanka. Mamut mu vardı? Büyük tane mamut vardı. Başka nasıl vuracak o kadar damage? Tamam, bunu hızlı toparlarsak. Geliyor biri geliyor. Sağımda biri var. 50'lik var mı? Full can oynamak istiyorum bu oyun. Yok. Şimdi. Oğlum ben. Güzel. Orada iki kişi fight diyordu. Çalı malı attılar. Hatta çalı attığını gördüm de. Bir dakika ya. Şunu kullanayım da şurada o kadar da acele etmeye gerek yok. En azından bir tane canını taşıyalım üstümüzde. Sen benim bıraktığımsın, benim bıraktığımsın ya da bilmiyorum. Canlandırma hala devre dışı değil. Güzel. Güzel haber. 30 kill geçersem çok güzel olacak ya. Kendi rekorumu kırayım en azından. Benim rekor 30 kaçtı? 31 ya da 31 olabilir ya. Tam emin değilim de 31 olma ihtimali yüksek. Yapma! Yemin ediyorum var ya sana çok kızarım, kızarım şu an ya. Vallahi yazık ya. Ulan o kill benimdi ya eşek herif. Çalıya girdi oradaki. Vallahi o kill benimdi ya. Bunu açınca kırılıyor mu diyecektim. Kırılıyor tabii. Oğlum bu ne iğrenç bir silahmış. Lan öbürü nerede? Hayır. Drop açılmadı mı şurada daha yeni? Ya kanka ya yine kıramadık. Ama ki fena bir maç değildi ya. Kaç kill almışız? 28. Allah ekranı küçülttüm, her şeyi yaptım şu an.
Buraya kadar izlediyseniz yorumlarda kendinize belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.